Merhaba arkadaşlar, merhaba sevgili canlar. Hepiniz efsane bir Roblox oyununa, Evren Savaşı Simülatörüne hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi görmüş olduğunuz gibi 3 tane askerimle beraber şurada görev var. Görevi alacağım ama görevi almadan önce şöyle bir şey yapayım. Bir önceki dünyaya gideyim. Bir önceki dünyaya gideyim, oradaki görevleri yapalım arkadaşlar. Ondan sonra bu tarafa gelip buradaki görevleri yaparız arkadaşlar. Şurada hızlar diyor. Yani hızlar demek burada görev demek arkadaşlar. Son zamanlarda Manhattan'daki etrafında bir mahkum patlaması oldu. Kaçan mahkumların bazılarını yenmeye yardım et. Teşekkür. Kaç tane kanki? Nerede yazıyor? 20 tane. Kardo. Bak şimdi. Şöyle bir şey yapalım. Kanki sen ona git. Sen ona git. Sen de şuna git. Hadi bakayım. Gördüğünüz gibi 3 tane talan. 1, 2, 3. Devam. Herkese 4-4 yardım edelim abi. Oğlum siz gitmeden ben kesiyorum lan onları. Harbi diyorum, siz gitmeden ben kesiyorum. Kaç oldu? 8 oldu abi. Hepsini aynı anda mı demeç atıyorum? Aynen. Hepsini aynı anda demeç atıyorum. Yani bence burada benim üstünlüğüm daha çok arkadaşlar. Baksana daha adam gitmeden ben kesiyorum. 14 tane oldu. Yes, kimse vurmadan ben bitirdim. Şimdi. Evet, görevi tamamladık arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz hemen. Bu arada burada niye hızlı koşma yok? Yani neden hızlı koşma yok onu da merak ettim arkadaşlar. Yani birazcık daha hızlı koştursaydım bizi mesela. Tüm yardımın için teşekkür ederim. Çalışma karşılığında 200 dolar al diyor. Bu mu yani? Görünüşe göre bazı yozlaşmış memurlar mahkumları bir araya getiriyor ve şehir etrafında tahribata neden olur. Bazı mahkum liderlerini ve yozlaşmış memurları yen diyor. Tamam kanka. Kaç tane istiyorsun benden? Bozma görevlisi diyor. 5 tane mahkum lideri 10 tane. Yani şöyle. Memur dedi şunlar arkadaşlar. Şimdi Cenk bir saldırın bakayım ona. 1000 mi? Kaç oldu? Aynen 1 oldu arkadaşlar.
Atak yapsana oğlum şuna. Bam! Yani çok fazla uzun sürmüyor arkadaşlar bunu kesmemiz. Hemen şu görevi de yapalım abi. 5 tane diyor. Bir tane daha kestik mi tamamdır. Bak bir tanesi de burada. Gel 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 gel. Hemen burada doğdu. Çatır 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 çatır. Bozma görevlisi tamam arkadaşlar. Şimdi bozma görevlisini kestikten sonra mahkum lideri dediği de herhalde şu arkadaki cengaverler oluyor. Bakayım. Aynen bunlar. Oğlum siz neyinize güveniyorsunuz lan? Hı? Şirket mirket dinlemem bak, vallahi adamları üstüne salarım he. Harbiden de salarım. Bam! Kaç tane keseceğiz bundan? 10 tane keseceğiz arkadaşlar. Şu anda 7.'yi bitirmek üzereyiz. 8, 9, 10.sü da burada. Tamam, bunların hepsini kestikten sonra olayımız tamamdır arkadaşlar. Bir görevi daha tamamlamış olacağız burada. Bu arada paraya bakmıyoruz bile. Çok da bir şey gelmiyor ama yapacak da bir şey yok arkadaşlar. Bu görevi de tamamladık. Hemen salona gidiyoruz arkadaşlar. Görev questçinin yanına yani hızlar. Hızlar. Çok sen. Bu mahkumların neden taşını altına inmeliyiz? Her neyse ödül olarak 600 dolar al. Çok az. Bay Octopus adında bir kötü adamın yardımıyla mahkumların yozlaşmış gardiyanlar etrafında serbest bırakıldığına dair haberler aldım. Lütfen Bay Octopus ve yozlaşmış muhafızları yen. Yani şimdi bozma görevlisi dediği acaba hangisi? Aynısı mı? Hani bunların bir tane keseceğim onlardan. O değil. Şu arkadakiler mi acaba? Bakacağım. En iyi köpek. Bakayım arkadaşlar. Bu mu? Şimdi anlarız. Bunlardan hiçbiri değil arkadaşlar. Buna bir daha saldıralım bakalım bu mu? Evet, bozma görevlisinin bir tanesi bu. İki tane oldu. Evet, devam ediyoruz. Evet, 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 evet. Kaç tane oldu? Şu anda 4 tane oldu arkadaşlar. 4 tane oldu. 5 oldu.
6 oldu. 7'yi onlar kesiyor, 8'i biz kesiyoruz. Onlara da yardım ediyoruz. Kendimize de yardım ediyoruz bu arada arkadaşlar. 9, 10 olacak. Hadi bakayım. Şimdi şu Mr. Okrobus dediği hangisi onu merak ettim. Bu değil. Bu da değil. Yani şöyle üstüne bastığında gösterse olur aslında da. Muhtemelen bunlar mı ya? Yok, o da değil. Bunlar değil. Şunlar mı acaba? Yüzlük bunlar ya. Bunlar değil Kings. Oğlum başka bir yerde canavar yok ki. Başka bir şey var da biz mi görmüyoruz abi? Bir dakika şimdi. Bakalım. Bunların hepsi aynı mı? 2500. Bu ne ya? Bu mu acaba o da? Abi değil bu. Mr. Okrobus dediği hangisi acaba ya? Bay Ahtapot. Tamdakiymiş arkadaşlar. Biz üstteki yazıyı niye okumuyorsak? Gerçekten biz üstteki yazıyı niye okumuyorsak onu da anlamadım yani. Şu anda ona benim de acil saldırmam lazımdı. Bay Ahtapot'u kestiler arkadaşlar. Yeniden doğacak şimdi. Üçkağıtçı kesti. Saldır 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 saldır. Kaç tane keseceğiz? 3 tane keseceğiz arkadaşlar. Yani 30.000. Neyse, benimle birlikte kesen bir kişi daha olduğu için çok hızlı bir şekilde arkadaşlar, inanılmaz gök gürülüyor yalnız dışarıda. Harbiden inanılmaz bir gök gürlemesi var. Yağmur geri geldi. Soğuk havalar geri geldi arkadaşlar. Üstünüze başınıza dışarı çıkarken dikkat edin. Şemsiye alın, üstünüze sezonluk dolar alın. Her şeyi alın arkadaşlar. Üşümeyin yeter ki, sağlığınızdan olmayın. Şu bir. İyi para verdi bu arada. Hadi hemen çık, hemen çık, çabuk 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 çık. İkinciyi kesmemiz lazım hadi. 3 tane keseceğiz daha. 2 tane daha keseceğiz.
Adama bak ya. Biraz önce ben de öyleydim. Ulan yanlış yere basıyormuşum. Ben de diyorum ki niye basmıyorum diyorum. Gangnam Style'e benzemiyor mu arkadaşlar hani bu? Aynı Gangnam Style'deki adama benziyor. Open Gangnam Style. Evet. İkinci de kestik. 2000 dolar para verdi. Şimdi üçüncü de kesip görevi tamamlamak istiyoruz. Herhalde en sonunda da şey çıkacak. Şu tepede kestiğimiz boss'u söyleyebilir arkadaşlar. Ama ona tabii ki zaman ayıramayacağız maalesef. Hadi oğlum saldır oğlum. Sen de gelsene Ripo var. Gel bakayım Ripo var. Gel. Abine yardım et. Gel tek başıma kesiyorum gel. Harbiden tek başıma kesiyorum arkadaşlar. Kimse yardımcı olmuyor şu anda. Hadi oğlum sen de yardım et hadi. Adamlarını saldır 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 saldır. Heh. Lan ben kestikten sonra kessen de olur kesmesen de olur diyecektim. Adam gitti. Sanki lafımı duymuş gibi oldu. Evet, bu görevi de tamamlamış olduk. Bakalım canavardan 2000 dolar verirken sen kaç dolar vereceksin? Çok merak. İşte 2000 dolar 2000. Dog oh Tron'un kötü bir şey planladığını söyledi. İşler iyi görünmüyor. Teşekkür ederim demiş. Turundero yeni özgürlük heykelini yok etmek için en iyi köpek mahkumlarını kullanmayı planlıyor. Turundero ve suç ortaklarına bir son ver. Bakalım. Abi bunları şimdi kesemem. Bunları şimdi kesemem arkadaşlar. Bunları bir sonraki videoda devam ederim arkadaşlar kesmeye. Arkamda görmüş olduğunuz şehir artık bizim elimizde. Arkada özgürlük heykeli var. Buraya yakında kendi heykelimizi dikeceğiz arkadaşlar. Parkur kralının heykelini dikeceğiz. Yanlarında 3 tane kriketle beraber efsane bir görevi daha tamamlamış olduk. Hatta görevlerin sonrasını da tamamlayacağız inşallah arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bize destek olmak isteyen kardeşlerimiz paylaşmış olduğumuz videolara like atarak kanalımıza abone olarak bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Parkur Kralı size sağlıklı ve sevgili günler diler arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.